Sabah uyandığınız andan itibaren farkında olmadan yapay zekanın rehberliğinde bir güne başlıyorsunuz. Telefonunuzun alarmı en hafif uykuda olduğunuz zamanı hesaplayarak sizi uyandırıyor. Bu günümüzün görünmez yardımcısı olan yapay zekanın sadece ilk dokunuşu. Aslında yapay zeka artık bilim kurgu filmlerinden çıkıp hayatımızın her köşesine sessizce yerleşti. Yolda giderken kullandığınız navigasyon uygulaması trafiğin en akıcı olduğu rotayı sizin için anında belirliyor. Sosyal medyada karşınıza çıkan içerikler, izlediğiniz filmler veya dinlediğiniz müzikler hepsi zevklerinizi ve ilgi alanlarınızı sizden daha iyi bilen akıllı algoritmalar tarafından özenle seçiliyor. Bu sistemler yaptığınız her seçimi, tıkladığınız her bağlantıyı ve izlediğiniz her videoyu öğrenerek çalışır. Bu devasa veri akışı sürekli gelişen bir dijital beyin tarafından analiz edilir. Böylece size özel, kişiselleştirilmiş bir dünya yaratılır. Online alışverişte tam da aradığınız ürünün önünüze çıkması veya bir sonraki favori şarkınızın size önerilmesi tesadüf değildir. Bu, yapay zekanın sizin alışkanlıklarınızı anlayıp bir sonraki adımınızı tahmin etme yeteneğidir. Peki bu durum geleceğimizi nasıl şekillendiriyor? Yapay zeka sadece günlük hayatımızı kolaylaştırmakla kalmıyor. Aynı zamanda sağlık, eğitim ve iş dünyası gibi alanlarda da devrim yaratıyor. Hastalıkların teşhisinden kişiye özel öğrenme programlarına kadar birçok alanda insanlığa yeni kapılar açıyor. Kararlarımızı, alışkanlıklarımızı ve hatta kim olduğumuzu derinden etkileyen bu teknoloji, insan potansiyelini daha önce hiç olmadığı kadar ileriye taşıma gücüne sahip. Gelecek artık kapıda değil, zaten burada ve her an bizimle birlikte öğreniyor, gelişiyor ve dönüşüyor. Bu teknolojik dönüşümün bir parçası olmak hem heyecan verici hem de üzerinde düşünmemiz gereken bir sorumluluk. Peki yapay zekanın hayatınızdaki bir sonraki adımı ne olacak? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Teknolojinin geleceğini birlikte keşfetmek için takipte kalın. Teşekkürler.